Evet, cümleten selamun aleyküm. Bugün e, dört Nisan Cumartesi. Güzel, güneşli bir gün var ama e, çok sıcak değil. Yaklaşık dokuz on derece. Arılarımız çalışıyor. Maşallah güzel polen getiriyorlar. Öncelikle bu dünyamızı saran koronavirüs dolayısıyla e, herkese geçmiş olsun diyorum. Özellikle başta e, sağlık çalışanlarına çok teşekkür etmek istiyorum. Valla böyle bir e, bela Yaradan başımıza verdi. Allah'ın da bir bildiği vardır. Elbet bugünler de geçer. Çok şükür e, ben kendi halime şükrediyorum şu anda. Böyle bahçeli zaman geçirebileceğim bir evde oturuyorum. O yüzden şanslı hissediyorum kendimi. Allah evde e, bahçesi ve balkonu olmayanlara özellikle Allah yardım etsin. Bugün e, sizlere bu ilkbaharda arı kovanlarını dezenfekte edip temizleme ile ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Bunu bilen e, arıcı arkadaşlarımız zaten bilir ama bilmeyen, yeni başlayanlar için inşallah faydalı bir video olur. Şimdi ben ee, daha önce bahsettiğim gibi kovanlarımı kendim yaptım köpükten. Normalde ahşap olsa bu Türkiye'de e, şalama diyorlar, bu zif ısıtma e, tüplü aleti. Ondan güzelce ne yakıyorsun. Bütün haşariler, e, ne bileyim güveler, yumurtaları yani. Kendi canlı, canlı olarak yakamayız göz göre göre de. Yumurtaları falan e, yok oluyor. Şimdi başka bir yöntem var. Bu benim arı kulübemde. Şöyle bir derin dondurucu buzluğum var. Bu yaklaşık iki kovanı alıyor. Bayağı bir büyük. Şöyle göstereyim. Buraya ben iki tane kovanı koyuyorum. Fişini takıyorum. Yaklaşık yirmi dört saat kadar burada kaldığı zaman bunda hiçbir canlı varlığın yumurtası bilmem neyi kalmıyor. Şöyle göstereyim. Bir tanesinde bunu dik koyuyorum. Şuraya koyuyorum normalde ama bu tek kaldıydı. Şu ahşap kovanım vardı bir tane. Onun üst kapağı. Bu da köpük kovanım. Bunu böyle yapıyoruz. yirmi dört saat kaldığı zaman Allah'ın izniyle hiçbir canlı varlığın yumurtası vesairesi kalmıyor.
Ondan sonra e, Allah nasip ederse yarın kovan değişimi yapacağım. İlkbaharda mutlaka yapmamız gereken e, kıştan kalan kovanları böyle dezenfekte edip o dezenfekte ettiğimiz kovanlarla değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü kışın bir takım canlı varlığın yumurtaları e, bilmem vesairesi oluyor. Bu da arıya zarar veriyor. Orada çuvalıyorlar. E, bu varroa yumurtası da olabilir. Bu güzel bir çözüm benim açımdan. Ben yeni arıcıyım ama e, aldığım bilgiler doğrultusunda bu işlemi her ilkbaharda yapmaya çalışıyorum. İyi oluyor. Şöyle bahçemiz. Ben şuraya patates diktim. Yaklaşık bir hafta on gün önce. Patates dikmenin sistemi bu. Bunu çekmeyi unuttum. Çekmedim. Daha doğrusu bu virüsten dolayı moralimiz bozuk olduğundan bayağı süredir video çekip yükleyemedim. İnşallah bundan sonra devam ederiz. Yarın işte dediğim gibi Allah nasip ederse kovan değişimi yapacağım. Unutmazsam, zamanım olursa onu da çekmeye çalışacağım. Bugün dışarı çıkamıyoruz. Burada da e, evde kalma zorunluluğu yok aslında ama tedbir amaçlı biz dışarı çıkmıyoruz. Bugün Allah nasip ederse biraz bahçe belleyeceğim. E, ekmem gereken bitkiler var. Onları ekmeye çalışacağım. Tavuklarımız. Onları da birazdan bırakacağım burayı bellerken ki onlar da oradan çıkan solucandır bilmem nedir. Birazcık gezip beslensinler. Şöyle tavuklarımızı göstereyim. İki tane de tavşanımız var. Onların yeri de burası. Biraz ürkekler. Hemen kaçabilirler. Şöyle. Evet. Güneşleniyorlar. Çok güzel. Burada Allah'a şükür çiçekler açtı. İlkbahar tam anlamıyla geldi diyelim. Şöyle çiçekleri gösterelim. Şöyle etrafta da çok şükür bol miktarda çiçek var. Arılar güzel polen getiriyor. Bu da ilkbaharda arıların e, yavru yapmasına büyük fayda sağlıyor. Şimdilik bu kadar yeter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese koronasız hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.